Şimdi Türkçe.
Şimdi Türkçe mi? Bakar mısın sözler?
<laughs>
Tamam.
Elinizde de bakabilirsiniz.
Tamam. Gibiydi. <laughs> Ne kadar ileri gidebileceğini
Ne kadar ileri gidebileceğini gördün.
Ama <laughs> Кто придумал эти слова? Heyecanlandığında. Ne kadar uzun sözler sizde. Pam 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 pam. Wow, I feel good. I knew that I would. I feel good. I knew that I would. It's so good, so good, 'cause I got you. Wow, I feel nice. I like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. I got you. Wow! Teşekkürler.
O Ses Türkiye 2025'in dikkat çeken isimlerinden biri. Güçlü sesi, sahne duruşu ve enerjisiyle izleyenleri etkileyen Valeria, müzikle kurduğu bağ sayesinde kısa sürede geniş bir kitleye ulaştı. Kendine has yorumuyla sahnede parlayan genç sanatçımız yarışma sürecini, müziğe olan tutkusunu ve gelecek hayallerini konuştuk. Merhaba Valeria'cığım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Valeria Sonar. Ben 26 yaşındayım. Rusya'dan Eskişehir'e tanıştım 2,5 yıl önce. Burada evliyim. Eşim var, Sezer. Biz Alanya'da tanıştık ve şimdi beraber yaşıyoruz Eskişehir'de. Ben müzik öğretmeniyim.
<laughs> Şu an bu mesleği yapıyor musun?
Evet. Şarkı söylüyorum, yazıyorum, kendini. Yeni hayatım başlıyorum.
Müzikle nasıl tanıştın?
Müzikle çok erken tanıştım. 4 yaşındayım. Annemin elini tutup kendim müzik okuluna götürdüm. O an işte bu benim dedim.
Ne zaman şarkı söylemeye başladın?
Başta keman çaldım, sonra piyanoya geçtim. Ama okulda vokal bölümü açıldığında
beni denemeye davet ettiler. O günden beri 20 yıl aşkın süredir ve şarkı söylüyorum.
O Ses Türkiye 2025'te sahneye çıkmak senin için nasıldı?
Heyecanlıydı ama sahnede ne kadar uzun kalabilirim diye de içten bir istek doğdu. Sahne seni kendi hikayene davet ediyor gibiydi.
Bu deneyim senin için ne ifade ediyor?
Kendime olan güvenimi kanıtladım. Ne kadar ileri gidebileceğimizi gördüm. Bu tecrübe potansiyelimizin sınırı olmadığını gösterdi.
Yarışma sürecinde kendinden yeni neler keşfettin?
Aslında hiç rekabet duygusu hissetmedim. Aksine herkes birbirini motive etti. Bu süreç benim için yeni dostluklar, yeni güç demekti. Sadece bir yarışmaydı demek eksik kalır.
Yarışma sürecinde sizi en çok motive eden şey neydi?
Ailemin inancı her zaman motivasyonum oldu. Eşim sahnedeyken gözlerindeki gururla bana destek oldu. Ve Espat'tan Veronica ve Sabina benim arkadaşlar. Onlar yeni ülkede bana kapılar açtı.
I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes go to my silver screen and only say goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no reason. Too easy to pretend. I know you're not a fool. Should've known better than to cheat a friend and waste the chance that I'll be given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Ooh.
Sahneye çıkmak sende hangi duyguyu uyandırıyor?
Her zaman heyecanlıyorum ama bu güzel bir heyecan. Demek ki hala duyuyor, hissediyor ve paylaşmak istiyor.
Seyirciyle göz göze geldiğin anı nasıl tanımlarsın?
En sihirli an, sahne ile izleyici arasında sınırlar yok olur. O andan itibaren her şey başlar. Güven, enerji, gerçek iletişim.
İletişim.
Evet, evet, öyle. <laughs>
Repertuarı seçerken nelere dikkat ediyorsun?
Şarkının hikayesi çok önemli. Derinliği olması gerek. Dili anlamasam da melodinin anlamını hissederim. Önce beni etkilemeli, etkilemeli.
Etkilemeli.
Etkilemeli. <laughs> Sonra başka dokunmalı.
Feel the vibe, feel the pain, feel the train. It's driving me insane. I can pay for good's sake. Why I'm drowning in the wrong lane. Trouble is my middle name, but in the end I'm not so mad. Can someone tell me if it's wrong to be so mad about you? Mad about you. Mad about you. Mad about you. Mad about you.
Kendi sesini ve tarzını nasıl tanımlıyorsun?
Ben bir deneyim severim. Caz, rock, hindi pop, hepsini dinliyorum. Sesim benim aracım. Farklı müziklere farklı renk katarım.
Valeria'cığım, kendini üç kelimeyle nasıl tanımlarsın?
Azimli, samimi ve cesur.
<laughs> Süper. Hangi sanatçılar sana ilham veriyor?
Çok seviyorum. Lady Gaga, özgürlük çünkü Stromae, özgürlük. Michael Jackson, geniş ölçek. Imagine Dragons, güçlü enerji. Ve Ella Fitzgerald, cazın büyüsü.
İçlerinden birinin şarkısını bize söyler misin?
Evet, tabii ki.
Pain, you made me young, you made me a believer, believer. Pain, you made me young, you made me a believer, believer. Pain, now let the ball is bright, let it pray. Malak malama, where they came from. Pain, you made me young, you made me a believer, believer.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Harikaydı.
Imagine Dragons oldu. Çok seviyorum ama biraz İngilizce sözler karışık.
<laughs> Gelecekte hangi projeleri gerçekleştirmek istiyorsun?
O Eskişehir stadyondan sahne almak hayalim. Binlerce kişiye konser vermek istiyorum. Ve belki yeniden O Ses Türkiye sahnesinde olabilirim. Kim biliyor? <laughs>
Sahne dışında seni ne mutlu eder?
Seyahat etmek, eşim ve arkadaşımla vakit geçirmek, şarkı yazmak ve sahne kostümlerimi hazırlamak. Kendi kostümlerimi dikerim. Bu benim küçük meditasyonum.
Sahneye çıkmadan önce bir ritüelin var mı?
Heyecanlandığımda hayatını kaybetmiş büyük babamla konuşuyorum gibi düşünürüm.
Düşünürsün.
Evet. Bu bana huzur verir, sen yaparsın der gibi.
Güç veriyor sana. Yakında dinleyiciyle buluşturacağın bir yeni proje var mı?
Çok yakında ilk Türkçe şarkımı sizlere paylaşacağım. Bu benim için çok özel bir an. Bu sadece bir şarkı değil. Aynı zamanda kişisel bir hikaye. Her dinleyiciyle birlikte yaşamak istediğim bir duygu var içinde. Şarkının sözlerini yazan kişi çok özel bir sanatçı Sabina Mustafayeva. Her kelimeyi sanki kendi hayatından almış gibi. Yazdığı sözlerde samimiyet ve derinlik var. Ben klasik doğu ezgilerinden biraz uzaklaşmak istedim. Daha modern ve evrensel bir tarz yaratmak istedim. Çünkü duygular kültürden bağımsız.
Bağımsız.
Evet, teşekkürler. Bağımsız olarak herkese ulaşabilir. Birazdan şarkımı akustik olarak çok yetenekli gitarist arkadaşım Ege Ön ile dinleyeceksiniz.
Geceye fısıldayım gözleri bizi sonsuzluğa götüren hayalleri.
Kalbimde değil artık, ruhum bile bana ağır. Sensiz geçen her gün bir bilsin ne kadar ağır. Ruhum seninle değilse kendini unutuyor. Seninle paylaşamadığım her nefes çok ağır geliyor. Nefesim olur musun? Ben seninle var olayım, gözlerinde kaybolayım. Kimse bizi bulamasın.
Son olarak O Ses Türkiye'yi bir renkle, Eskişehir'i bir melodiyle, Zoom dergisini de bir sahneyle anlatır mısın?
O Ses Türkiye canlı kırmızı, tutku, risk ve güç. Eskişehir caz melodisi, özgür, sürprizli, ilham verici. Zoom dergisi gerçek dostane bir sahne. İçten konuşulan, duyulan bir yer. Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz, bizimle birlikte oldun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Yolun açık olsun, başarıların devam etsin inşallah.
Evet, çok teşekkür ederim.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. And I'm feeling, feeling, feeling good.